Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim değerli dostlarım. Evet, bugün Altcoin eğitim çalışmamız arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. XM USD bazlı grafiğimiz arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. İki gündür Bitcoin'de çok güzel hedefler yakalıyorum. Borsada maalesef çok spekülasyon olduğu için destek dirençleri bazen yanılabiliyoruz ama altcoin'larda 2 gündür çok güzel hedefler yakalıyorum. Öncelikle Alice'de TikTok sayfamda paylaştım. Güzel bir performans yakaladık. Aynı şekilde XMUSD bazlıyı da şuralardan paylaşmıştım. Düşeni kırdığı için YouTube sayfamda da paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi evet, geçmişte de baktığımız zaman arkadaşlar ne olmuş? Bakın şu kanal içerisinde devamlı gidip geliyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Geçmişte de baktığımız zaman şu direnç çalışıyor. Tekrardan destek gidiyor ve sonradan tekrardan yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Öncelikle burada bir yükselen trendimiz var. İndikatörümüz şu anda al sinyalinde, yeşil görüyorsunuz şu anda. 3 saatlik bir grafiğimiz düşeni kırmış. Şu trend içerisinde devam ettiği sürece 0.41.92 bizim ilk direncimiz. Onun üstündeki direncimiz 0.4451 direncimiz olacak. Eğer buralar kırılacak olursa da bir rally başlar arkadaşlar. Bakın geçmişte de baktığımız zaman bura kırıldığı zaman nasıl bir sert şekilde yukarı rally yapmış arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bakalım, izleyelim. Bir iki gün ne yapacak? Bu direnci kırabilecek mi yukarıdaki? Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Ha, şunu da söyleyeyim. Bunun dip seviyesi 0.322 32 22 pardon. 0.3222 buranın dip seviyesi arkadaşlar. Bakın. Bura hep çalışıyor. Yani beklerim diyorsan beklersin. 32.22'den alırsın. Ama dediğim gibi şu anda trend devam ediyor. Bakalım yukarılar hedef ulaşacak mı? Hayırlı akşamlar.